Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hamburger nasıl yapılır? Bu videoda onu sizlere paylaşacağım. Hadi yapımına başlayalım.
500 gram kıymaya 1 adet yumurta, 1 çorba kaşığı galeta unu, rendelenmiş orta boy bir tane soğan, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 diş sarımsak.
Son olarak da 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Harcımızı iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra 6 eşit parçaya bölüyoruz. 6 eşit parçaya böldükten sonra kıymamızı bu şekilde şekillendiriyoruz. Köftelerimizi hazırladıktan sonra bir tavanın altına bu şekilde yağ sürüyoruz. Hamburger köftelerimizi ara ara çevirerek pişiriyoruz. Köfteler piştikten sonra hamburger ekmeğimizi ısıtalım. Ekmeğimizin üzerine kıvırcık, domates, turşu, ketçap ve mayonez ekliyoruz. Son olarak hamburger köftemize kalan ekmeği birleştiriyoruz. Servise hazırlıyoruz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Afiyet olsun.